E, rektör olarak konuşuyor olmak bu benim
İstanbul Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hasan Mandal, altı Şubat depremlerinin yıl dönümünde Kahramanmaraş'ı ziyaret ederek şehirdeki gelişmeleri yerinde inceledi. Başkonuş Yaylası'nda şehir protokolünün de katılımıyla düzenlenen deprem söyleşisinde kentin yeniden yapılanma süreci ele alındı.
Tam bir e, bilimsel toplantı. Yani e, akademisyenlerimiz, mühendislerimiz tam bir Kahramanmaraş için bilimsel bir toplantı görüyorum karşımda.
Rezerv alanlardaki yapılar ve TOKİ konutlarını ziyaret eden Mandal, devletin afet sonrası toparlanma sürecinde güçlü bir şekilde çalıştığını belirterek, devletimizin gücü her sorunu çözmeye yeter dedi.
için konuşmaya geldiğimiz zaman tabii ki birinci belki söyleyeceğimiz boyut, evet, teknik üniversite olarak biz sizin yanınızda olmaya devam edeceğiz. Böyle bir yuvarlak kelime gibi gözükse de. Ee, onun boyutunu siz tespit edin. Yani nedir? Gerçekten bu üniversiteden şimdi tekrar döndüğüm zaman çok iyi öğrencilerimiz var, mezunlarımız var, iyi bir mezunlarımız var ama gerçekten de tabii ki iyi hocalarımız var. Yani alanında yetkin, Türkiye'nin her zaman ilk akla gelen e, üniversitesiyiz. O yüzden de üniversitemizin mottosunu sorumluluk ve e, sorumluluk ve etki odaklı araştırma üniversitesi dedik.
Söyleşide, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi ve İstiklal Üniversitesi rektörleri ile Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mustafa Buluntu da söz alarak şehrin ekonomik ve sosyal durumu üzerine değerlendirmelerde bulundu.
Onun haricinde bu süre zarfında yirmi bin dönüme yakın bizler Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle sanayi alanı ilan ettirdik. Bakın bu çok önemli bir şey. Neden? Çünkü bin dokuz yüz yetmiş altı yılından iki bin yirmi iki yılına kadar ilan edilen toplam sanayi alanından çok daha fazlasını bu süreçte biz Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle sanayi alanı ilan ettirdik. Artık hemen hemen Kahramanmaraş'ta bir sanayi alanıyla alakalı çok ciddi bir sıkıntımız ve problemimiz yok iş dünyası açısından. Küçük KOBİ'lere yönelik bugün Sanayi Bakanlığımız Urumoğlu dediğimiz bir bölgede yine çok büyük çabalarımızla sekiz yüz ve bine yakın iş yerini tekrar başlatmış oldu. sekiz yüz iş yeri yapacak, bin üç yüze yakın müracaat var. İnşallah bir yıl içerisinde de oralar yapılıp teslim edilecek. Yine küçük KOBİ'lere yönelik bizden çok talep vardı. Onu da geçen hafta bakanlığımızla görüşerekten bu sanayi alanı ilan edilen bölgelerin içerisinden iki tane iki bin beş yüz dönümlük bir sahayı da tekrar küçük organize sanayi bölgesi ilan ettirerek oradaki de küçük KOBİ'lere yönelik birçok işletmelere karma organize sanayi bölgesini aktif ve faal hale geçireceğiz. Tekstil organize sanayi bölgemiz vardı. Şimdi onu karma organize sanayi bölgesi yaptık depremden sonra. Altyapı çalışmaları da tamamlandı yüzde doksan safhasında. Şu an beş tane oradan yer alan arkadaşımız ruhsatını teslim ettik. İnşallah hızlı da orası da faaliyete geçecek.
İstanbul Teknik Üniversitesi Maden Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mustafa Kumral ise Kahramanmaraş'ın deprem riski açısından güvenli bölgelerden biri olduğunu belirterek, burada iki yüz ila üç yüz yıl boyunca büyük bir deprem beklenmiyor.
Yatırımcılar için en güvenli şehirlerden biri Kahramanmaraş'tır ifadelerini kullandı.
İki sene evvel çok büyük bir acı yaşadık. Onun yıl dönümünde Sayın Rektörüm dedi ki Maraş'ı ziyaret edelim. Yani benim değil aslında Sayın Rektörümün aklına geldi buraya gelmek. Ve sağ olsun bizlere davet etti. O vasıtayla biz buraya tekrar sizlere gelmiş olduk. Yanınıza gelmiş olduk. Ben öncelikle misafirperverleriniz için, e, güzel karşılamanız ve güler yüzünüz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Fakat o zaman ben size depremi anlatmıştım. İşler söylemiştim. Fakat aslında bugün depremden bahsetmeyeceğim. Sebebi de şu, çünkü o geride kaldı. Bundan sonra artık Kahramanmaraş'a neler yapılması gerekir, Kahramanmaraş'ta nelere ihtiyacı var onlardan bahsetmek gerekiyor. Evet, altı Şubat'ta büyük bir deprem yaşadık. O deprem, şöyle bir geçmişte baktım gelmeden önce Maraş bu depremleri ne zamanlar yaşamış diye. Maraş bin yüz on dörtlerde yaşamış, bin beş yüzlerde yaşamış, bin yedi yüzlerde yaşamış, bin sekiz yüz küsürlerde yaşamış. Ondan sonra da altı Şubat'ta yaşıyor. Yani arada baktığınız zaman yüz elli iki yüz yıllık en az periyotlarla bu depremleri yaşıyor. Deprem biter mi? Bitmez. Daha henüz görüyorsunuz Ege Denizi e, günlerden beri sürekli beşik gibi sallanıyor. Ya da ülkemizde birçok noktada farklı yerlerde irili ufaklı depremler oluyor. Burada da olacak. Ama burada artık Allah inşallah bir iki yüz elli sene en az, iki senesi geçti, iki yüz kırk sekiz sene diyelim. Buraya böyle bir depremi artık inşallah vermeyecek. Yani arada irili ufaklı sallantılar olacak. Biz bunlara artık beşik gibi eğlence sallantıları diyeceğiz. Ama inşallah burayı o şekilde bir hale getirecek bir depremden bahsetmek çok zor. Ee, sevgili meslektaşım abimizle de biz istişare ediyoruz. Buralarda birçok yerlerde işte apar topar faylar konmuş ama sonra kaldırılmış. O, o fayların hiçbir tanesi Maraş'ı yıkacak ya da Maraş içinde aktif olacak faylar değil. Onların çoğu farklı türde oluşmuş olan aslında hareketsiz faylardır. Ama e, maalesef e, ülkemizde fay deyince bir korku meydana geldiği için insanlarımız bu konuda çok tedirgin oluyorlar. Biz iki sene sonra bugün gezdik Maraş'ı. Şöyle bir baktım. E, o yıkılan yerlere baktım. O yerlerde tamamen enkazlar kaldırılmış. Enkazların yerinde yeni binalar yükseliyor. Ama yaparken şuna dikkat etmişler. Zeminin kuralları neyse, hareketlerin kuralları neyse, bilimin kuralları neyse onlar uygulanıyor. Bu da şu anlama taşıyor ki aslında bunlar altı Şubat'tan önce olsaydı gene oralar yıkılmayacaktı demekti.
Teknik Üniversitemizde bizim Kahramanmaraş'ta yetişen, Kahramanmaraş'ı iyi bilen mühendis arkadaşlarımızdan, özellikle İstanbul Teknik Üniversitesi mezunlarımızdan Valiliğimizin, belediyelerimizin, üniversitelerimizin, herkesin tecrübelerimizden faydalanmalarını istiyoruz. Çünkü yaptığımız çalışmalar çok büyük. Hem arkadaşlarımızın müteahhit olarak, çalışan olarak her türlü konularda bilgi birikimleri en üst düzeyde. Bunun için bizim örnek veriyorum e, su konusunda, e, sulamalar konusunda biz Kahramanmaraş, az önce e, Sayın Başkan'a da e, konuşurken anlattım. Kılavuzlu Barajı'ndan seksen metreküplük devasa bir kanalı Hatay Tahtaköprü Barajı'na kadar götürdük. Biz götürdük. Yaklaşık bir milyon dönüm arazi sulayacak kapasitede bir şey potansiyeli var. Ama maalesef işte biz tekstili tartışıyoruz, her türlü konuları tartışıyoruz. Ama tarımı göz ardı ediyoruz. Her türlü konuda biz e, elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. E, üniversitelerimizden de, hocalarımızdan da bizlere desteklerini bekliyoruz. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hoş geldiniz.